Sevgili teraziler, 16 Nisan itibariyle sizin için gökyüzü çok güzel olaylar hazırlıyor. Merkür 7. evinize geçiş yapıyor ve bu geçiş ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, anlaşmalar, böyle karşılıklı kararlar açısından son derece önemli. Bu dönemde doğru, adil, vicdanlı ve bilinçli karar alma yetiniz bir defa güçlenecek. İletişim becerileriniz keskinleşecek, zihinsel berraklığınız artacak, İnsanlarla kurduğunuz böyle ilişkiler daha sağlam ve daha sağlıklı olacak. Hatta partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek, iş ortaklıklarında böyle sağlam adımlar atmak ve hukuki süreçlerde de başarı elde etmek bu dönemde çok mümkün hale gelecek. Merkür aynı zamanda sizin tabii ki 12. evinizde yöneticisi. Bu da demektir ki içgörü, sezgi, ruhsal farkındalık, 6. his ve bilinçaltı farkındalıklarınız bu süreçte daha da artacak. Hayata ve insanlara dair böyle daha derin bir anlayış geliştirebilirsiniz. Özellikle yüksek öğrenim, böyle sınavlar, sunumlar, yazılı işler ve planlama gerektiren tüm alanlarda başarı şansınız çok yüksek olacak. Merkür'ün bu olumlu etkisi 16 Nisan'dan itibaren yaklaşık 25 gün boyunca devam edecek. Bu zamanı iyi değerlendirmeye lütfen gayret edin. Zihinsel becerilerinizi aktif kullanın. İletişim kurmaktan veya karar vermekten lütfen çekinmeyin. İkinci önemli gelişme ise 18 Nisan'da Mars'ın artık 11. evinize geçişiyle yaşanacak. Mars yaklaşık 2 yıl aradan sonra bu noktaya geliyor ve burada 42 gün boyunca kalacak. Ve bu transit özellikle sosyal çevreniz, takım çalışmaları, dostluklar, projeler, ortak hedefler, kariyer destekleri açısından gerçekten güzel fırsatlar sunuyor olacak bu hafta. Bu dönemde hem bireysel performansınız hem de ekip çalışması katkısında öne çıkacaksınız. Daha yeni insanlar tanıyacaksınız. Yeni iş bağlantıları kurabilirsiniz yine bu hafta itibarıyla. Mevcut çevrenizden son derece güçlü destekler alacaksınız. Mars aynı zamanda sizin 7. evinizin de yöneticisi olduğu için tabii ki ilişki ve evlilikle ilgili yaşadığınız gecikme, kararsızlık ya da ne derseniz deyin buna veya iletişim sorunları işte bu süreçte çözülebilir aslında. Özellikle evlilik planı yapanlar için söylüyorum. Hayatınızda duygusal belirsizlikler yaşayanlar için söylüyorum. Bu dönem ilişkilerde netleşme, sağlıklı kararlar alma fırsatı sunuyor. Bu Mars transiti aynı zamanda gelir kaynaklarıyla da ilgilidir arkadaşlar. Özellikle tek bir gelirle yetinemeyen ya da böyle maddi olarak güçlü bir böyle düzeye geçmek isteyen terazi burçları için bu 42 günlük dönem içinde yeni kazanç kapıları açılabilir arkadaşlar. Girişimlerde bulunmak, iş fikirleri geliştirmek, daha yüksek gelir getirecek projeler üretmek açısından da ideal bir zaman. Tabii ki haftanın üçüncü önemli gelişmesi 19 Nisan'da Güneş'in artık Boğa burcuna geçiyor olması. Yani bu da sizin 8. evinize geçiş yapacak demektir.
Bu geçiş 30 gün sürecek. Tabii ki Güneş'in bu konumu sizi yeniden doğmanızı, kaybettiğiniz gücünüzü, saygınlığınızı, yeteneklerinizi hatta yeniden kazanmanızı sağlayacak. Kendinizi böyle daha güçlü, daha kararlı, daha özgüvenli hissedeceksiniz. Bu dönem değişim, dönüşüm ve psikolojik güçlenme ve içsel yeniden yapılanma zamanı olabilir sizler için. Eğer planlarınıza sadık kalır ve içtenlikle zaten çalışırsanız bu süreç sizi eskisinden daha güçlü bir hale getirecek diyorum. Bütün bu üç astrolojik olay bir araya geldiğinde terazi burçları için oldukça kıymetli ve destekleyici artık bir dönem başlıyor. Büyük hedefleriniz varsa sevgili teraziler, lütfen bu zamanı iyi değerlendirin. Özellikle de kariyer, ilişkiler, maddi alanlar ve zihinsel projelerde önemli adımlar atabilirsiniz diyorum. Bunlara ek olarak bazı gezegenlerin de size destek verdiğini belirtmekte tabii ki fayda var. Jüpiter çünkü 9. evinizde. Bu da uluslararası işler, seyahatler, eğitim, deneyim gerektiren kararlar, şans faktörü açısından size destek veriyor. Ancak Satürn sağlık, hukuki konular ve psikolojik denge açısından biraz sizi zorlayabilir. Bu yüzden aşırı düşünmekten, böyle sağlıksız bir yaşam tarzından, böyle tembel halden ya da yaşadığınız hukuki karmaşalar varsa hukuki karmaşalardan mümkün olduğunca uzak durun. Eğer bu alanlarda hala hazırda zorluklar yaşıyorsanız, örneğin bir sağlık hassasiyetiniz varsa, belirsiz bir hukuk süreciniz varsa, o zaman size şu tavsiyem var. Günde 5 kez Şems suresini okumanız size çok iyi gelecektir, şifa olacaktır. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.